Benim çok merak ettiğim bir şey var. Hiç böyle nutkunuzun tutulduğu, aklınıza hiçbir şey gelmediği ve hani karşı cevap vermeniz gerektiği bir durum oldu mu?
Komiklik olsun diye kuliste pasiflora diye bir tane sedatif vardır, sakinleştirici. Pasiflora duruyor kuliste. Çocuğun biri de hani anne matine böyle cumartesi günü Beşiktaş Kültür Merkezi'nde sahneye çıkıyorum. Çocuk afacanlık yapıyor böyle. Durmuyor devamlı. Durmuyor ama yani. Ve o çocuğun ne işi var yani o tiyatro salonunda? Dedim ki ablacığım siz bu çocuğu durur diye mi yaptınız? Nasıl yani? Yani çıkarttınız bayağı böyle duracak zannediyordunuz. Ama dedim durmuyor. Ve dedim hala alınabilir, geç değil yani. Şakalar yapıldı <laughs> falan. Şakalar yapıldı falan. Durmuyor çocuk. Ben de ara olduk. Kulise gittim. Abi pasiflora orada duruyor. Çok ilgimi çekti. Dedim ki lan dur dedim şunu alayım yanıma. Dışarı yani ikinci bölüm çocuk yine yaramazlık yaparsa onunla ilgili bir şaka yaparım. Aldım çıkarken yanıma koydum böyle. Kürsü vardı o zamanlar. Eski yani. Anlatıyorum böyle falan. Çocuk yine durmuyor. Ablacığım bak pasiflora vereyim çocuğa falan dedik, güldük. Sonra pasiflora orada kaldı. Oyunun son 10 dakikasına doğru açtım ben de pasiflorayı. Bir gülme anı oldu. O sırada ha ha falan yapıp diktim. Bayağı yani içtim. Yani 4'te 3'ünü içtim bütün şişenin. Yemin ediyorum. Ça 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 yaptım. Aa gülün diye dilini gülünüyoruz falan işte böyle. Koydum şişeyi. <clears throat> Bak normal olarak pasifloranın kana karışma süresi o kadar olamaz. Ama sahnedeki durum, ya orada dolaşım, işte adrenalin bilmem ne, beyin, meyin ne oluyorsa yemin ediyorum koydum pasifloraya geldim. Neredeyim lan ben oldum? Yani hasiktir ya bunlar kim? Niye oturuyorlar? Ben kimim? Böyle kaldım. Sonra koltuk vardı. Koltuğa böyle oturdum. Bakıyorum böyle. Diyorum ki Allah'ım neredeyim ben? Bana yardımcı ol, bir ipucu. Yani bir ipucu istiyorum. Abi millet de ben hani pasiflora içmiş adamı ne güzel oynuyorum diye. Ay ne komikti o sonlara doğru. <laughs> Ya yemin ediyorum. Abi hiçbir şey hatırlamıyorum. Ben yemin ediyorum bir 5 dakika falan direndim. Ya kafamın içinde küçücük bir şey bölüm var. O şeye inanıyor. Yani oğlum bak sahnedeydin ya hani. O kadar ama yani tutunacak bir dalım var. Ona tutundum yani. Adana'da.